Hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'in kalplerimize şifa, ruhlarımıza huzur olan surelerinden birine, Felak Suresine yolculuk yapacağız. Rahmetin Kaynağı YouTube kanalımızda en son Fil Suresini işlemiştik. Şimdi ise Felak Suresi ile Rabbimize sığınmanın ne demek olduğunu konuşacağız. Ama lütfen sadece dinlemeyin, hissedin. Bu sözler sadece bir bilgi aktarımı değil, kalbinize dokunmak, içinize bir nur bırakmak için geliyor. Hazır mısınız? Felak Suresi. Beş ayetten oluşan kısa bir sure ama içindeki mana öyle büyük ki. Rabbimiz bize burada açıkça diyor ki, sığın bana. Evet, sadece söylemekle değil, gerçekten yönelerek, gerçekten güvenerek, gerçekten ona dayanarak. Şimdi ilk ayete birlikte bakalım. Kul a'udhu bi rabbil felak. De ki, Felak'ın Rabbine sığınırım. Felak ne demek biliyor musunuz? Şafak, yani karanlığı yaran, gecenin içinden doğan aydınlık. İşte Rabbimiz bize diyor ki, karanlıkta kaldığında, korktuğunda, çıkış yolu göremediğinde, gel o karanlığı yarmamı iste. Şu ne kadar muazzam bir benzetme. Gece karanlığı gibi ruhumuzu boğan dertler, vesveseler, kötülükler var ve o karanlığı yaran bir Rabbimiz var. Bize düşen ona sığınmak. Min şerri ma halaka. Yarattığı şeylerin şerrinden. Bakın, burada çok dikkat çekici bir ifade var. Rabbimiz yaratılan hiçbir şeyi kötülemez ama her yaratılanın içinde bir imtihan boyutu vardır. Güzellikler kadar şer dediğimiz, yani bizim zararımıza olabilecek şeyler de vardır. İnsan, nefs, şeytan, kıskançlık, kötü niyet. Bunların şerrinden korunmak için Rabbimize sığınıyoruz. Çünkü O bilir, O görür, O korur. وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبَ. Ve karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Burada gasik, yani çöken karanlık, gece olunca her şey sessizleşir, insanlar içine çekilir ve karanlıkla birlikte gelen korkular, yalnızlıklar, vesveseler. İşte biz bu surede o karanlığın, yani görünmeyen tehditlerin, bilinmez korkuların şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Kardeşlerim, bu sure bize bir şeyi öğretiyor. Her şey kontrolümüz dışında olabilir ama sığınmak bizim elimizde. Bugün belki içimiz karışık, belki baş edemediğimiz korkularımız var, belki insanlardan kötülük gördük, belki kendi iç sesimiz bile bizi huzursuz ediyor. Ama unutmayın, Allah sizi görüyor, duyuyor ve bu sureyle size bir kapı açıyor. Bu yüzden Felak Suresi sadece gece yatmadan okunacak bir dua değil. Her zorlandığınızda, her kalbiniz daraldığında, her dayanamıyorum dediğinizde içinizden yüksek sesle geçirin. Kul a'udhu bi rabbil felak. İşte Rahmetin Kaynağı kanalımızda da bu yüzden bu sureleri konuşuyoruz. Çünkü bunlar sadece Arapça sesler değil, kalbinize ulaşmak için Rabbimizin gönderdiği kurtuluş ipleri. Onlara tutunursak sabah olur, aydınlık gelir, felak doğar. Bir sonraki bölümde bu surenin kalan iki ayetini birlikte inceleyeceğiz inşallah. Ama şunu unutmayın, Allah'tan korkarken bile yine O'na sığınırız. Çünkü en güvenli yer Rahman'ın rahmetidir. Allah'a emanet olun, kalbinizi O'nun nuruyla aydınlatın.